Yani bu şu andaki para politikası faizi aslında para politikası faizi değil. Onu da şöyle anlatayım aslında, bir müsaade edersen yine otuz saniye içinde. Para politikası faizine ben dışsal değişken muamelesi yapıldığını düşünüyorum. Yani yönetimin sekiz buçuk olsun bu dediği zaman ona kendi kararı gibi baktığını düşünüyorum ben. Yani egzojen bir değişken gibi falanca yere deprem bölgesine yüz harcama yapalım dediğiniz zaman bu bir egzojen değişken, yani kamu harcaması bu egzojen değişkendir ama para politikası faizini siz dokuzdan sekiz buçuğa insin ve indirdiğiniz zaman bu egzojen değil, endojen bir değişkene sen egzojen muamelesi yapıyorsun. Çünkü para politikası faizi doğası itibarıyla nötr reel faizin, mevcut enflasyonun, enflasyonun hedeften sapmasının ve potansiyel üretiminizin cari üretimden sapmasının fonksiyonudur. Dört tane değişkenin en en basit haliyle. Bu dört değişkenin hepsi endojen. Dört değişkenin, endojen değişkenin fonksiyonu olan bir politika faizinin